Herkese selamlar, sevgiler. Bu video Fifine markasının desteğiyle çekilmektedir. Kendilerine gönülden teşekkür ediyorum. Daha fazla uzatmadan tanıtım ve inceleme videosuna geçelim. Mikrofon kutusundan başlayalım. Kutunun dış kısmında mikrofon ve marka hakkında ufak bilgiler paylaşılmış. Bunun dışında pek de fazla bir şey bulunmamakta. Sade şık bir kutusu var. Kutuyu açtığımız zaman öncelikle bizi mikrofonun el kitapçığı karşılıyor. Kitapçığın içerisinde ürünün nasıl kullanacağı hakkında bilgiler paylaşılmış. Daha sonradan kalın köpük katmanı kaldırıyoruz ve ürün karşımıza çıkıyor. Ürüne geçmeden önce belirtmem gerekir ki gerçekten ürün kutusunda çok güzel muhafaza edilmiş. Kutu içeriğinde bir adet yedek sabitleme vidası, U S B ve Type-C başlıkları bulunan bir adet bağlantı kablosu. Bu arada bağlantı kablosu gerçekten sağlam bir malzemeden yapılmış. K altı yüz seksen sekiz model mikrofon ve mikrofonun üstünde isteğe bağlı çıkarabileceğiniz bir ses filtresi bulunmaktadır. Bununla beraber dokunmatik bir ses açıp kapama tuşu, arka kısmında ise mikrofonun ve harici olarak taktığınız kulaklığın ses düzeyini ayarlayabileceğiniz tuşlar bulunmaktadır. Son olarak ise mikrofonu alçakta kullanmak isteyenler için tripod bulunmaktadır. Mikrofonu yüksekte kullanmak istemeyenler için ise yine Fifine markasına ait bir mikrofon kolu bulunmaktadır. Harici şekilde satın alabilirsiniz. Mikrofon kolunun kutu içeriği ise şöyledir. İki parçadan oluşmakta. Bir adet masa sabitleme mengenesi ve mikrofon kolu bulunmaktadır. Çok rahat bir şekilde sizler de montajını yapabilirsiniz. İlk önce ürünün ses kalitesine bakalım nasılmış. Hemen bir aklınızda fikir oluşsun. Şimdi bu sesimi Fifine'in K altı yüz seksen sekiz modelli mikrofonundan duyuyorsunuz. Şimdi de şu anda sesimi webcam'in mikrofonundan duyuyorsunuz. Ses farkını zaten bariz bir şekilde anlamışsınızdır. Harici bir mikrofona ihtiyacım var mı diye düşünüyorsanız şu an aklınızda fikirler oluşmuştur. Tekrardan Fifine'e geçelim. Hemen şuradan özellikler diyerekten. Tekrardan Fifine'deyiz. Bu filtrenin özelliği ne? Ses patlamalarını engelliyor. Tamam mı? Şimdi elimi şaklatacağım. Onun ses farkını anlayacaksınız. Tamam, şimdi mikrofonun filtresini çıkartıyorum. Evet, artık filtresi yok. Aynı uzaklıktan <laughs> yapıyorum ama bir fark yok yani. Tamam. Bunun da farkını anlamışsınızdır sizler de. Bunu geri yerine takalım. Evet. Ses düzeyini anladık. Bakın şimdi mikrofonun buralarında lastikler var. Zaten kutu içeriğinde de gördünüz. Bu lastiklerin, Allah dur. Bu lastiklerin ne işe yaradığını şimdi göstereceğim. Tekrardan webcam'in mikrofonuna geçiyorum. Bak masaya vuracağım. Bak. Masaya vuruyorum. Titreşim oluşuyor şu an masada. Webcam de zaten dalgalanıyor. Onu da görüyorsunuz. Tamam mı? Şimdi bunu webcam'den gördünüz. Hemen normal mikrofonumuza geçelim. Fifine'a. Evet, geçtik. Fifine'deyiz şu anda. Bak. Bak bu kadar vuruyorum.
Yani alt kattaki birazdan deprem oluyor diye gelecek. O vurmanın titreşimini ne kadar engellediğini gördünüz. Hiç ses bozulması yok. Gayet güzel. Şimdi bak, sesi webcam'den oluyor, tamam mı? Şu an ses berbat. Elimde bir mikrofon daha var. Bu önceki videolarımdan da gördüğünüz ışıklı mikrofon. Bunun şimdi markasını vermeyeceğim. Elimle de şöyle kapatayım. Bunu birçok kişi biliyor zaten. Piyasada birçok YouTuber'ın kullandığı ürün bu. Bunların ikisini bununla Fifine'ı karşılaştıracağım. Hangisinin sesi daha iyi diye karşılaştırmıyorum burada. İkisinin seslerinin ne kadar yakın olduğunu göstereceğim. Şu an sesimi Fifine'dan duyuyorsunuz. Gayet temiz tabii mikrofon. Webcam'e göre bayağı iyi sesi bunun. Bunu şimdi bu diğer mikrofonda böyle yaklaştıracağım. Aynı mesafeden konuşacağım. Şimdi diğer marka mikrofonumuza geçiyorum. Evet, ışıklı marka mikrofonumuza geçtik. Aynı mesafeden, hatta biraz daha eğeyim bunun kafasını. Ses kalitesinin ne kadar yakın olduğunu siz de şu anda duyuyorsunuzdur. Fifine markasını tanıttığımız için bu ürünün adını vermeyeceğiz dediğim gibi ama çoğu kişi de bu ürünü buluyor. Güncelde çoğu yayıncı bunu kullanıyor. Benim amacım burada söylemek istediklerim, Fifine markası şu anda Çin menşeli bir firma. İnsanların çoğu bu mikrofona güvenip almıyor. Ses kalitesinden emin olamıyor. Adam diyor ki Çin malıdır, güvenemem diyor. Tekrardan bu arada Fifine'e geçelim. Bu iki ürünün kalitesini göstermeye çalıştım. İki ürün de neredeyse birebir aynı ses kalitesinde. Bir ürün Çin'de üretiliyor diye kalitesi olacağı anlamına gelmiyor. Gayet kaliteli güzel mikrofon yapmışlar. Şimdi oyuna geçeceğiz. Oyundaki insanlara sesimizin nasıl geldiğini soracağız. Normalde videoyu oyunda çekecektik. E, fakat oyunda tam bir verim alamadık. İnsanlarla tam muhabbet edemedik. O yüzden Omegle'ye girdim. Burada insanlara ses kalitesinin nasıl olup olmadığını soracağım. Haydi başlayalım bakalım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi çok şükür. Ses iyi geliyor mu şu an sana?
İyi geliyor da mikrofondan mı geliyor anlamadım. Mikrofona dokun bakayım bir. Bak, mikrofondan geliyormuş.
Tamam, güzel geliyor mu ses?
Güzel geliyor. Yayın mı açtın?
Ha. Yok, yayını açmadım da bu kulaklığı yeni, mikrofonu yeni aldım. Bak, Fifine markası. Bakayım yazıyor mu burada? Yazıyor ama çok görünmüyor.
Evet.
Onun ses kalitesini test ediyorum burada.
Ses kaydı alıp kendin dinle bence, öyle daha iyi olur.
Yok, kendim dinledim de şimdi bunu YouTube'a atacağım için içerik olarak bu şey tanıtımını yapıyorum ürünün de.
Ha.
Teşekkür ederim yine yorumun için.
Teşekkür ederim. Yine sen de dikkat et.
Allah'a emanet. Sesim geliyor mu? Ses nasıl, iyi geliyor mu peki? Tamam, teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Bu arkadaşlar konuşmuyor herhalde. Dayı ne yapıyorsun Allah'ını seversen ya. Efendi tipleri ararım da. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam reis.
E, nasılsın, iyi misin?
Çok şükür. Yayına selamlar bu arada.
Aleykümselam. Yayın değil, kayıt alıyorum da e, mikrofonun sesi iyi geliyor mu?
Aynen bayağı iyi şu an.
Tamamdır. Teşekkür ederim. Bunu soruyorum da insanlara.
Eyvallah reis. Allah'a emanet.
Allah'a emanet. Eyvallah, Allah'a emanet.
Eyvallah.
Merhaba.
S- Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
İyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi, Allah iyilik versin. Güzel, ben de iyiyim. Mikrofon test ediyorum. Sesi iyi geliyor mu?
Çok iyi geliyor. Ben de onu soracaktım. Yeni mikrofon gibi.
Ha, yeni yeni Fifine. Bunu YouTube için aldık. Test ediyoruz. Kanala atacağız inşallah.
Atacağız mı kanala?
Atacağım inşallah.
Ben de gidecek miyim?
Sen gitmek istiyor musun? Bu sansürleyebilirim. Bana fark etmez yani.
Ee, sana kalmış, istersen gönder.
Tamam, tut, komple sansürlerim. Şey olmasa şimdi sosyal medyada.
Ha, fark etmez. Okey, görüşürüz.
Tamamdır. Allah'a emanet.
Allah'a emanet.
Aleykümselam.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyi, Allah iyilik versin. Ben de iyiyim çok şükür. Ses iyi geliyor mu sana acaba şu anda?
Gayet net geliyor ya. Çok iyi sesin.
Tamamdır, teşekkür ederim. Yeni mikrofon aldım da bunu test ediyorum. O yüzden sormak istedim.
Valla güzel sesin ya.
Fifine markası duymuş muydun önceden?
Valla hafız duydum desem yalan olur. Çünkü çok ilgim alakam olmadığı için.
Ha, doğrudur. Eğer bir gün mikrofon almak istersen unutma, Fifine güzel marka.
Film falan mı çekiyorsun?
<laughs> Bunu YouTube için ya e, tanıtımını yapıyoruz. YouTube.
Şeyin mi? Mikrofonun mu?
Evet.
Normalde ne iş yapıyorsun?
Ben normalde güvenliyim. YouTube işte öyle sevdiğim için hobi amaçlı yapıyorum YouTube'da.
Güvenliksin.
Bu da öyle geldi incelemem için.
İyi güzel. Nerede yaşıyorsun?
İstanbul'da sen?
Gebze'deyim ben de.
Ha, yakınmışız bak. Ben Tuzla'dayım İstanbul'un.
Ne? Ha, buradasın hemen.
Hmm, evet evet buradayım. Var mı benden bir isteğin bu arada?
İyi güzel.
Geçeyim.
Canının sağlığı. Kral kolay gelsin.
Allah'a emanet ol. Hayırlı akşamlar.
Sağ ol sen.
Mezun
Aleykümselam abi, TikTok canlı yayında mısın?
Aleykümselam.
Yok, canlı yayın değil ya. Mikrofonu test ediyorum da sesi geliyor mu?
Geliyor İyi geliyor geliyor.
Tamamdır. Teşekkür ediyorum.
Nasıl,
Efendim?
nasılız sence? Güzel mi?
İyi, çok iyisiniz. Süpersiniz. İnşallah grubu bulursunuz bir tane.
İnşallah ya. Hele bize bir tane bulamazsın.
Efendim?
Sen bize bulamazsın.
Yok, benim arayışım yok çok şükür.
Allah'a şükür.
Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.
Şimdi burayı.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben deyim. Ses iyi geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Tamamdır. Mikrofonu test ediyorum da o yüzden sormak istedim. Teşekkür ederim.
Devam.
Hayırlı akşamlar size de.
Teşekkürler. Bye bye.
İyi günler. Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam dayı.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Allah'ımıza hamdolsun dayı. Sen nasılsın, iyi misin?
İyi çok şükür, Allah'a şükür. Bugünümüzü aratmasın.
İnşallah dayım. Dayı mesleğin ne?
Efendim?
Meslek ne meslek?
Meslek güvenlik.
Güvenlik.
Evet.
Nerede dayı güvenlik?
İstanbul'da.
Ha, İstanbul neresi dayı?
Tuzla.
Biz de Sarıyer'de askeriz ya.
Ha, asker. Ben de Beşiktaş'ta yaşadım ya bayağı. Şey biliyor musunuz Balta Limanı'nı?
Dayı sana bir şey diyeyim mi? İstanbul'un hiçbirini bilmiyoruz.
Ha, askerlik için geldiniz sadece.
Ee, normalde Ankara'da yaşıyorum ben.
Dayı sen bizim yüzümüze niye bakmıyorsun? Bilgisayara bakıyorsun.
Tam bilgisayardan bizi görüyor ya kardeşim.
Bilgisayardan sizi görüyorum ya, aynen. Ben telefondan bakmıyorum. Telefon kullanmıyorum şu anda.
Bu cahil, cahil bu.
Sesi sesi geliyor mu size?
Güzel güzel ses veren her şey, sıkıntı yok.
Ha, mikrofonu test ediyorum da o yüzden sormak istedim.
Fark ettim ya ama güzel, çok güzel kaliteli ses geliyor.
Eyvallah. Allah razı olsun. Hayırlı akşamlar. Tamamdır. Çok fazla durmuyorlar. İnsanlar herhalde birkaç tane kız arıyor. O yüzden seri seri geçiyorlar. Daha fazla durmak istemedim. Zaten siz de gördünüz, rastgele insanlar. Hiçbirini biz tutmadık sonuçta burada Omegle'de. Herkes mikrofon kalitesinin iyi olduğunu söyledi. Bu bir istisna da olamaz yani. Kaç kişiye sorduysak hepsi güzel dedi. Zaten hepsini e, sansürleyeceğim. Ne olur ne olmaz. Daha farklı ürünlerde inşallah yine beraber oluruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.